Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Maçlara ara vermeden gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki Avrupa Konferans Ligi'nden elendik. Olympiakos'a penaltılarla mağlup olduk. Bugün de Beşiktaş sahasında Ankaragücü'nü konuk ediyor. İki husumetli takım diyebiliriz Beşiktaş'la Ankaragücü'ne. Bir sezon önceydi aynen. Bir sezon önce. Josef de Souza olayını bilmeyen yoktur arkadaşlar. Zaten Josef de Beşiktaş'ta E, o olayı yaşadıktan sonra bunalıma girdi. Kendimi burada güvende hissetmiyorum dedi. Hatta basın toplantısında gözyaşlarına hakim olamadı. Ardından Beşiktaş'la sözleşmesini feshetti. Çin'e transfer oldu. Ardından bu sezonun ikinci yarısında Başakşehir'e geldi. Jose Sosa terör olaylarından ötürü Beşiktaş'tan ayrılmıştı arkadaşlar. Milan'a transfer olmuştu. Bir sezon sonra Trabzonspor'a geldi mesela. La terör olayları yüzünden gitmedin mi? Niye geri geliyor? Josef de buna benzer bir şey yaptı arkadaşlar. Ben bu futbolcuları anlamıyorum açıkçası. Her neyse bu konuyu çok sorgulamayacağım arkadaşlar. Şu an Marmara'ya doğru yürüyorum. Trenin birisi burada. Bugün yerimiz Kuzey Üstü arkadaşlar. Emir Bilal abimle yine güzel videomuzu çekeceğiz. Maçımızı seyredeceğiz. Güzel bir gün olacak eminim. O zaman vakit kaybetmeyelim ve maça geçişimizi yapalım. Daha doğrusu videoya. Beşiktaş Ankaragücü Stat Vlog videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı. Beşiktaş tribünün yağmur bestesi arkadaşlar. Fena yağıyor ha. Yağmur şiddetini arttırdı Dolmabahçe'de. Maçın başımızda yarım saat var. Beşiktaş'ın Ankaragücü karşısındaki ilk on birde belli olmuş. Hemen sizler için okuyayım arkadaşlar. Bu mikrofon sistemi ne ya? Bu mikrofon sistemi. Mikrofon değil, mikrofon, mikrofon. Biliyorsunuz arkadaşlar Beşiktaş'ta Fernando Santos ile yollar ayrıldı Samsun maçından hemen sonra. Ve geçici olarak teknik ekibin başına Serdar Topraktepe getirildi Beşiktaş'ta. Şimdi kale dersinde başlıyor Beşiktaş. Savunma dörtlüsü ise Emre Can Terzi, Necip, Worrell, Svensson. Orta saha ikilisi Al-Musrati, Gedson Fernandes. Sağ kanat Rashica, düzeltiyorum, sağ kanat Ghezzal, sol kanat Rashica, forvet arkası Ernest Muçi, santrafor'da ise Jason Muleka'yı izleyeceğiz arkadaşlar. Beşiktaş kadrodan çaktırmadan rotasyona gitmiş arkadaşlar. Ee, Serkan Emre Can Terzi oynuyor biliyorsunuz. Beşiktaş altyapısında yetişme bir isim.
Sol bekte. Onun dışında Al-Musrati haftalar sonra ilk on bire dönüyor. Gedson'la iyi bir ikili olacağını düşünüyorum. Evet. Ee, performans düşüklüğü var. Beşiktaş'ın geldiğinden bu yana e, tam olarak beklentileri karşıladığı söylenemez ama Al-Musrati Al-Musrati'dir. Bu arada başkent ekibi Ankaragücü'nün taraftarı da kontraya başladı diyebiliriz arkadaşlar. Joe Worrall'ı da uzun zaman sonra stoper mevkisinde görüyoruz ilk on birde arkadaşlar. Ya Worrall'ı adam akıllı izlemedi hem bu Beşiktaş taraftarı hem de bu Süper Lig ya. Her neyse, Emir Bilal Özdemir beyefendiler bekleniyor kardeşi Ömer'le birlikte. Bir an önce gelin abi. Şimdi bir sonraki kesimde gelmiş olacaklar arkadaşlar. Haydi.
Beşiktaş B K Ankaragücü karşılaşmasını izlemek üzere Beşiktaş Tüpraş takımına hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin abim diyeceğim. O da kendisi çekim yapıyor.
One minute later.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eyvallah eyvallah.
Özdemir Brothers, nasılsınız?
Asıl sen hoş geldin. Yine buluştuk.
Hoş bulduk.
Güzel güzel bir video çekelim bugün.
Vallahi aynen öyle.
Dün biraz üzdüler seni.
Ee, üzdüler evet.
Aynen öyle. Ben de dün maçtaydım.
E, aynen Emir abi de maçtaydı, onu diyecektim.
Aynen.
Yani Beşiktaşlılar da üzüldü. Ben hiç şu ana kadar sevinen Beşiktaşlı görmedim.
Vallahi.
Hem Twitter'da hem dışarıda.
Aynen valla. Yani dediğim gibi hani İsmail Kartal'ın hatalarının olduğunu düşünüyorum maçta.
Evet kesinlikle.
Bütün Fenerbahçeliler hemfikir bu arada.
Aynen.
Yani Fenerbahçe adına gerçekten çok üzücü bir sonuç oldu. Çünkü ben kesin eleyecek gözüyle bakıyordum.
Ben de ben de abi.
Yani bilmiyorum. Bir tek lig kaldı artık. Yani ligde de artık yapın bir şeyler.
Öyle.
Galatasaray şampiyon yapmayın. Net bir şekilde söylüyorum burada.
<laughs> Kadro anonsları da bir yandan yapılıyor arkadaşlar.
<laughs>
yirmi sekiz El Musrati.
Dünkü maçı seyrederken akıllara bir yandan Beşiktaş Olimpik Lyon maçı geldi değil mi?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Mitrovic ve Tosic'in kaçırdığı penaltıları hatırladım. Yani çok başarılı. Yani Beşiktaş bu arada penaltı attı o gün. beş tane falan penaltı attı.
Evet evet. Fabri ne yapıyorsun Fabri?
Sonlara doğru gitti.
Fabri ne yapıyorsun Fabri?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Deplasmanda o hata.
Aynen öyle. Dün şaşırdığım konu şu. Fenerbahçe beş penaltı attı, iki tane penaltı attı. Yani o yani penaltı mı çalışmadınız? Ne yaptınız İsmail Kartal?
Hiçbir, hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Bu sene Tadic'in gerçekten çok kaçırdığı penaltı var. Ya bizim statta bile kaçırdı biliyorsun. Ama ısrarla attırılıyor, güveniliyor ama maalesef yani başarılı olamadı.
Evet.
Ve dünkü gerçekten dünkü penaltılar çok fazla. Yani ona bakarsan Bonucci penaltı atmaya girdi, o da kaçırdı.
Evet ki ayağı iyidir Bonucci'nin.
Gerçekten iyi penaltı atar. İyi penaltı atar. Ama yani kısmet olmadı. Vallahi kısmet olmadı.
Bir, ya ama abi ben oyuncular sonuna kadar mücadele etti. Ben takdir ediyorum oyuncularımı ama kusura bakma doksan dakika boyunca onca kaçan fırsat e, cezayı böyle keserler. Kusura bakma ama Fenerbahçeliyim ama keserler yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü Olympiakos e, ikinci yarıdan sonra oyunu tuttu. Yani ben uzatmalar, onu diyecektim.
Uzatmalar onların oldu zaten. Onların oldu.
Uzatmalarda da onlar daha iyi oynadılar.
Aynen.
Kaçırdıkları iki tane top var. Yani dire, Liverpool'un çarp, direğe çarpan top var. Yani e, Fenerbahçe dökülüyordu uzatmalarda. Çok yoruldu herkes. Bir de Fred çıkınca açıkçası yani Fred değişikliği, ondan sonra Krunic Zajc girdi zaten.
Evet. Evet maalesef.
Onlarla yine aslında ilk maçtaki kadroya döndü. Ama işte oyuncular Olympiakos çok iyi tuttu maçı.
Abi bir de Cengiz sahada oyuna girdikten sonra labali takıldı resmen ya. Bir de üstüne penaltı atamadı. Benim gözümden iyice düştü açıkçası.
Ama Cengiz sakatlıktan yeni çıktığı için bence hiç değerlendirmemesi lazım Cengiz'i. Yani ben İrfan'ı çok beğendim. Ama İrfan'ı biraz daha devam ettirmeliydi bence.
Evet evet kesinlikle ben de katılıyorum.
Yorulmuştu ama Cengiz hiç etki veremedi ya. Daha çıkamamış sakatlıktan çünkü. Yazık oldu.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ayrıca Emir Bilal abi de dün maçtaydı ve onun da videosunu mutlaka izleyin. Şu kartlar kısmına bir yere bak bırakacağım. Birini izleyin, güzel video çekmiş, iyi iş çıkarmış abim. Yürekten, canı gönülden tebrik ediyorum abimi de.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
O zaman maça doğru dönelim. iki yüz metrelik takımı karşılaşmasını izlemeye başlayalım.
Dönelim. Aynen öyle.
Fernando Santos'un ayrılışını nasıl değerlendirirsin?
Burcu gitmeliydi. Çok kötü top oynuyorduk ve gitmeliydi. Çok iyi oldu. Serdar Topaltepe geldi. Beşiktaş'ın çocuğu. Ee, güzel top oynayacağız. Gençlerimizle top oynayacağız. Lig sonuna kadar onunla devam etme kararı alındı biliyorsunuz. Gayet de güzel bir karar oldu. En azından ketum bir futbol oynamayalım. Biz Atletico Madrid değiliz. Gol atıp yaslanamayız biz. Öyle oyuncular yok bizde. Defans yapamaz Beşiktaş. Büyük takım defans yapamaz.
Aykut Kocaman sisteminde oynayamaz.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden biz güzelce top oynamak istiyoruz. Bu. Hepsi bu.
Fernando Santos sen çok seviyordun. Hani istemiyordun gitmesini?
Burcu'm gelene destek olmak boynumuzun borcu.
<laughs>
Ama yapacak bir şey yok yani.
Takılıyorum abi, ta- takılıyorum, takılıyorum, takılıyorum abim.
beş maçta kazanamıyoruz. Aynen.
<laughs> Bir yandan da taraftarların atışması benim açıkçası hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ankaragücü taraftar da sağlamdır arkadaşlar. Sonuç olarak Gecekondu çocukları. Taraftar gruplarının ismi de zaten Gecekondu. Ve santra vuruşuyla maç başlıyor. Maç bir türlü başlayamadı arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Karşı kalede, yani Güney tribünün olduğu kalede bir problem var filelerinde. O yüzden şu an futbolcular da aynı zamanda e, çim sahada pas yapıyor. Şimdi başlıyor maç.
Kaptan Necip Uysal.
Çok seviyorum. En sevdiğim topçu Beşiktaş'ta. Gerçekten.
Vallahi yılların kaptanı ya. on dört yıldır aktif olarak Beşiktaş forması giyiyor.
Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Aferin, aferin.
Mert Günhan sakat demiştin değil mi abi? O yüzden Ersin oynuyor.
Ersin bugün aynen öyle.
Ee, bundan iki sezon önce gelecek vadeden kalecilerden de yedeğe çekildi ya abi Şenol Güneş geldikten sonra.
Sakatlanmış. Öyle. Yani Ersin'in zaten hani çok küçük bir kaleci biliyorsun. iki bin birli.
Evet evet.
Ee, Beşiktaş taraftarının önünde oynamak çok zordur. Özellikle genç oyuncular için. Hani ufak bir ufak bir şey de ne derler? Ufak bir terslikte hemen böyle bir sıkıntılar oluyor. Ersin'in de psikolojisi birazcık yerinde değildi açıkçası.
Evet.
Mert'in geldiği iyi oldu. Şimdi sakatlanmıştı. Tabii ki oynayacak aslanlar gibi geçti.
Evet. Ama verilen forma şansını da iyi değerlendirmesi lazım tabii ki de.
Aynen öyle. Aa!
Hazırlanış bakımından da vuruş olarak da çok güzel gol. Ernest Muçi topu ağlara gönderisi arkadaşlar. Hazırlanış bakımından da vuruş olarak da çok güzel bir gol oldu. Muçi gerçekten formanın hakkını veriyor arkadaşlar. Özel bir topçu belli ya. Muçi yine atıyordu. Yokluyor kaleyi. Vallahi arkadaşlar Beşiktaş böyle giderse ikiyi bulacak gibi geliyor. Bakalım ama bu bu oyununu devam ettiririz tabii. <laughs> Abi o ne, nasıl bir tepki ya? <laughs> Beşiktaş yokluyor kaleyi. Bu kez de Gedson yokladı ve kaleci başarılı.
Al Musrati.
Musrati abi bu adam Fernando Santos Musrati'yi oynatmıyordu. Bu adam oynamıyordu yani. on bir milyon euroya aldık bu adamı.
Galatasaray maçından sonra yedek kaldı abi.
Kardeşim yani adam Galatasaray maçında kötü oynamadı ki ya. Böyle lanse ediliyor da bence hiç kötü oynamadı yani.
Yani. Evet.
Saçma. Çok saçma.
Gedson'la Al Musrati tandemisi iyi Beşiktaş'ta ya.
Şu an bilmiyorum, çok farklı oynuyoruz bu arada. Farklı mısın, farklı mısın bilmiyorum.
Evet evet iyi pas çeviriyor Beşiktaş ya.
Önde basıyoruz, pas çeviriyoruz, ortadan deliyoruz, şut atıyoruz. Bir değişiklik var yani.
Kesinlikle.
Takım böyle bir farklılaşmış. Yani o toprak üzerimizden atılmış gibi de bakalım.
Evet. Serdar Toprak Tepe.
Aynen. Toprak tepe toprağa attı.
<laughs> Efekt.
Aynen.
Çok ilginç bir pozisyon arkadaşlar Beşiktaş kalesinde.
İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon.
<laughs> Aynen öyle.
İnanılmaz.
Molotov sıfırdan gönderdi topu direkt.
Aynen öyle.
Arna kafa vuruşu ve hızlı atak şansı. Abi Ahmet Nur Çebi gitmeseydi Fernando Santos göreve gelmeyecekti. Keşke gitmeseydi değil mi ya? Büyük başkan Ahmet Nur Çebi.
İsim de gözüm görmesin. İsim de.
<laughs> Ben bu ben bu taktiği geçen seninle izlediğimiz maçta da uygulamıştım derken harbi.
Aa. Değişiklik yapıyor. Şey diye oğlum adama çocuğa bir şey oldu yani.
Emrecan Terzi yerde kaldı. Beline bir darbe aldı.
Evet.
Değişiklik işareti yapıldı. Bakalım kim girecek?
Fernando Santos Tayyip Talha'yı böyle bilgisayarda delete tuşuna bastı. Delete tuşuna bastı.
Evet.
Adam ışık sahayı hatırladı şu an.
<laughs>
altmış dört numara, yetmiş dokuz numara formasıyla Serkan Emrecan Terzi. Giren oyuncumuz beş numara formasıyla Tayyip Talha Sanuç.
Müthiş top oynuyor Muçi bugün. Gerçekten çok iyi oynuyor.
Muçi'ye benzer bir topçu en son ne zaman görmüştün ve kimdi abi o?
Yani orta saha Talisca diyeceğim de çok farklı oyuncular ya. Hani etki anlamında diyeceğim.
Evet evet.
Ama yok, Talisca çok başka bir oyuncu yani.
Evet. Talisca'nın yerini kimse tutamaz.
Belki Adem Ljajic olabilir. Adem Ljajic'in prime sezonu ama.
Evet. ilk başlardaki. İlk yarı bitti arkadaşlar. Hakem köşe vuruşunu kullandırtmadı. Tam kullanacaktı Beşiktaş köşe vuruşunu. Hakem birden bitirdi. İlk yarı bitti. Neler söylemek istersin abim?
Ya bak bu hakem var ya o kadar vasıfsız bir hakem ki. Ya bilmiyor. Saf kötü niyet bak. Beceriksiz de bir hakem zaten. Ya adam futbolu bilmiyor yani. Amatör bir hakem. Ya bunları nasıl bu ligde tutuyor gerçekten yani şu ağzıma geleni sayacağım sayamıyorum şu anda gerçekten ya.
Sansürleriz abi, sıkıntı değil.
Sinir bozucu ya. Ya bunlar, bunlar o zaman Allah Allah.
Allah Allah.
Ömerciğim neler söylemek istersin?
Vallahi keyfim yerinde bugün. Çok güzel başladık. Farklı bir Beşiktaş var. Böyle devam eder inşallah.
Güzel oynuyor. İyi.
Hayırlısı bakalım.
İyi başladık. Bugün iyi oynuyoruz. Yani ben son iki aydır böyle futbol hatırlamıyorum yani.
Fernando Santos'un ahı var.
Fernando Santos bir daha deme.
<laughs> Emir abi ve Ömer'in ilk yarı görüşlerini aldım arkadaşlar. Ben de birkaç şey söylemiş olayım ilk yarı hakkında. Beşiktaş'ın oyununda bir toparlanma var. E, tempolu bir maç oynanıyor diyebiliriz. E, e, geçtiğimiz maçlarda da tempolu oy, oyun oluyor muydu Beşiktaş'ta? Evet oluyordu arkadaşlar. Ama etkisiz bir tempo oluyordu. Beşiktaş'ın kötü bir gidişatı var ligde. Yaklaşık dört beş maçtır kazanamıyor. E, şeytanın bacağını kıracak herhalde.
Bugün şeytanın bacağını kıracağız gibi bir top oynuyoruz.
Evet.
O çok değerli aslında.
Aynen.
Ee, çünkü hani çok iyi top oynayanlar var bugün. Muçi, Gedson, Svensson gerçekten iyi oynuyorlar.
Evet.
Musrati çok iyi top dağıtıyor. Muleka kötü gözükse de aslında çok güçlü kalıyor o ileride şu anda. Ben fena değil, fena bulmadım bugün.
Aynen öyle.
Ee, onun dışında orta sahamız çok iyi işliyor diyebilirim aslında. Gezal yine bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Evet.
Rashica biraz düşük bugün. Onun dışında zaten
O da birkaç tane şut attı bakma abi.
evet, evet, evet bu arada. Hani o diğerlerinin yerine birazcık şey kaldı.
Evet.
Pasif kaldı diyebilirim. Ersin biraz sıkıntılı bugün. Bomba, bombastik hareketlerini yapmaya devam ediyor.
<laughs> Saatli bomba.
Aynen öyle. Hani pasları olsun. Çok direkt pozisyonu çok garip bu arada ya.
Evet evet kesinlikle.
Gerçekten. Hani yemedik. Orada şanslıydık. Umarım bu maçı alacağız.
Topraktepe oyuncuları çözmüş.
Topraktepe bol diyoruz.
<laughs>
Topraktepe bol. İyi ki geldi hocam. Gerçekten hani Semih'le, Semih Beşiktaş'ı zaten kazandıran hocalardan bir tanesi biliyorsun.
Evet.
Rize maçında bir anda iki tane, üç tane gol atıp Emirhan İlkan.
Evet. Emirhan İlkan gibi bir çıkış yaptı ama o yanlış yaptı sonrasında işte.
Aynen. Ama yani Serdar Topraktepe takımı tanıdığı çok belli. Hani en basit bir örnek vereyim sana. Belki sen farkında değilsindir. Beşiktaş Fernando Santos'la her zaman diğer diğer yedek kulübesini alıyordu.
Evet.
Ve kale olarak da güzel bir ee, bu bir deyim aslında.
Ha evet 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 doğru doğru doğru.
Ayrıca takım olarak da biz her zaman ilk yarı buraya bizim olduğumuz tarafa hücum ediyoruz. Şimdi oraya hücum ediyoruz.
Evet ya ben Beşiktaş Eyüpspor maçına geldiğimde ya arkadaşlar ortada hatırlarsınız belki o videoda aynı şeyi senin söylediğini söylemişti. E, Fernando Santos e, kulübeyi bir başka tarafa yani diğer tarafa çekmiş demişti.
Biz de övmüştük o zaman. Daha yardımcı hakeme daha yakın olmak için falan filan saçma sapan.
Evet. Hem de yani Fernando Santos da ilk başlarda iyi başlamıştı ama e, hatta hiç gol yememişti Beşiktaş e, ilk dört maçta falan geldi Fernando Santos geldi. Ama sonrasında sıçtı diyebiliriz. Ya ben bu oyuncuların performansına bakımından yükseliş var bir takım e, oyuncularda.
Gerçekten diyebiliriz.
Svensson dediğin gibi zaten sev, sevdiğim futbolcudur. Evet arkadaşlar ilk yarıyı değerlendirdik üç olarak. Ömer, Emir abi ben.
Svensson Fenerbahçe maçında cezalı.
Ne?
Kart görmüş.
Kart mı gördü? Arkadaşlar yeni bilgi, yeni bilgi.
Tüh ya. Ne üzüldüm.
<laughs> Doğru. Bir sonraki, bir sonraki hafta Fenerbahçe derbisi var. Fenerbahçe Beşiktaş'ı konuk edecek.
İki dakika mutlu olamıyoruz amına koyayım.
<laughs>
İki dakika mutlu olamıyoruz ya.
Vallahi biz açıkçası işimize geldi yani. Şimdi doğruya doğru lütfen.
Emir Beşiktaş stadındasın abi, haberin olsun.
Evet evet zaten Beşiktaş futbolcu.
Böyle Fenerli var diye beni bağıttırma.
<laughs> Allah'tan şu, şu an kardeşiz Beşiktaş'la ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, makaramızı da yaptık, değerlendirmemizi de aldık Emir abi, Ömer ve benden kendimden. Her neyse ya, çok lafı uzatmayıp ikinci yere geçişimizi yapalım. İkinci yarıda başladı.
Oha. Aa bu nasıl bir hakem ya?
Bu nasıl bir vuruş Efkan ya? Efkan Bekiroğlu. Ankaragücü'nün futbolcusu ve Ankaragücü'nün herhalde en çok gol atan futbolcusu. Veya en çok gol atanlarından biri arkadaşlar. Kitsiou topu dışarı gönderdi. Ankaragücü ikinci yarıya etkili başladı. Ataklarla başladı diyebiliriz arkadaşlar. Durum bir sıfır şu an. Ya bilemiyorum ya. Futbol sürprizler dolu. Her şey olabiliyor arkadaşlar. Tahminlerimizi yürütebiliyoruz ama ya her şey oluyor ya. Ya bu nasıl bir spor? Bu, ya işte bu yüzden futbol bu kadar çok seviliyor arkadaşlar. Sürprizlerle dolu olduğu için. Basket mesela sürprizlerle dolu değil. Voleybol sürprizlerle dolu bir oyun hayatta değil. Çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı Beşiktaş. Yağmur bestesi başladı Beşiktaş'ın ve gidiyor görüyorsunuz. Cezal güzel vurdu.
Penaltı beklentisi var Beşiktaşlılardan. Hakem oynayın dedi. Kaleye doğru. Kaleci Bahadır son anda dokundu. Kaleci Bahadır. Sezon başında Galatasaray Ankaragücü maçına da gitmiştim arkadaşlar. Ve o maçı Galatasaray iki bir kazanmıştı ve Bahadır o maçta gerçekten kalesinde devleşmişti. Ve burada e, dakika altmış beş ilk defa devleştiğini gördüm. Ya daha doğrusu birkaç tane iyi, önemli fırsatı çıkardı yani, şimdi devleşti demek e, haksızlık olur kendisine. Kafa, gol geldi. Allah kahretsin, çekemedim. Çekemedim, Allah kahretsin. Çekemedim. Tam kaleci Bahadır'dan bahsederken gol geldi. Emir abiden alırım artık videoya, ne yapalım. Beşiktaş iki sıfır önde. Muleka golünü de attı. Faulü de aldı. Ne yaptın abi sen ya? Hadi. Ghezzal birden araya girdi. İçeri de çevirdi ama savunma kademede. Emir abinin tepkilerine bayılıyorum ya. Rashica çıktı, Aboubakar oyuna girdi arkadaşlar. Ayrıca bir değişiklik daha yaptı Beşiktaş. Kimle kim? Ghezzal çıktı, yerine Chamberlain girdi.
Abi of. Chamberlain'e gelsin şu top ya.
Abi Chamberlain'i hani sevmiyordun?
Son anıymış ya. Hayatımda bir kere öyle cümle kurmadım.
<laughs> Biliyorum, öyle, öylesine.
Ben bayılıyorum. Ben bayılıyorum.
Ben de seviyorum valla. İyi futbolcu.
Yardımcı hakem! Yardımcı hakem! Yardımcı hakem! Ananı avradını sikeyim! Sen bir orospu çocuğusun yardımcı hakem!
Ernest Muçi'ye sert müdahale, karar serbest vuruş ama karar biraz geç çıktı diyebiliriz arkadaşlar.
Topu gösteriyor bir piç kurusu.
Hakem iyi yönetemedi ya bugün bu maçı. Açıkça söyleyeyim, açıkça dile getiriyorum arkadaşlar bir Fenerbahçeli olarak. Yok olmadı. Ortalık bir an gerildi arkadaşlar. Oyun anlayışını gerçekten Mesut Özil'e benzetiyorum arkadaşlar Ernest Muçi'nin. Yani az önce attığı pas, yani bu dünyada, dünya futbol tarihinde bunu bir Mesut Özil yapıyor biliyorsunuz. Ya onun dışında ben böyle güzel pas atan görmedim arkadaşlar. Söz sende abi.
Vallahi Demir beraber
Muleka'nın golleriyle arkadaşlar. Güzel bir maçtı açıkçası. Öyle sıkıcı bir maç olmadı. Sizlere öyle söyleyerek başlayayım değerlendirmeme. Ernest Muçi üçlü çektirmek için öne atıldı. Beşiktaş oyunuyla toparlanma sinyallerini verdi. Fenerbahçe maçından nasıl çıkacaklar e, bilemiyoruz tabii ki de. İyi kötü ama yani iyi hazırlanacaklarından eminim arkadaşlar. Orada zaten sizlerle de muhtemelen hemfikiriz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.